Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dediğim kutu açılımı videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kutu açmak istemiyordum. Zaten bu büyük ihtimal son e, Brawl Stars videom olur. E, futbol kanalım olduğum için bir daha atmayı düşünmüyordum Brawl Stars videosu. Ama olsun arkadaşlar. E, ama yine de bu videoya on iki like gelirse atacağım arkadaşlar. Brawl Stars videosu çok atmak istemiyorum. Ama neyse. Evet arkadaşlar, bir tane maç gidelim, öyle açalım. Biraz az kutu var arkadaşlar. Çok açmak istemedim. Şöyle bir tane maç gidelim. Arkadaşlar Daryl'la. Şöyle arkadaşlar alalım yükümüzü. Aa. Ya oğlum, ne yapıyorsun ya? Bir dost alacaktık. Bu baliler biraz hesaplaşmada sanki bana biraz kötü geliyor ama böyle yani kullanılmamış. Gerek yok diyordum, nasıl öldürdü ya? Neyse. Dördüncü olduk arkadaşlar. Evet. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Kimle oynayalım? Bull'la oynayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi on iki like gelirse başka video çekeceğim arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili. Brawl Stars çekmeyi çok düşünmüyorum dediğim gibi. Öldüm galiba. Yok, ölmedim. Çok düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Şöyle. Aha, ortaya almamışlar. Ya hayret almamışlar ya. Her zaman ortaya dalıyorlar. Brawl Stars'ta benim en çok önem verdiğim şeylerden biri yük arkadaşlar. Yükü çok seviyorum demeyeyim de yani çok önemli bir şey yük. Bulaşmasın mı? Şu balliyi alır mıyız? Rosa varmış. Şu Rosa'yı da aldım. İyi.
Birinci oldum. Kolay zaten. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açmaya geçelim. yedi rütbe oldu. Şu. Şuradan başlayalım. on tane kutu var. Şöyle. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmazsa biraz üzülürüm. Kar çıktı. Çok yani beni tatmin etmedi ama neyse. Şöyle açalım. Ve El Primo. Yani, yani ben bir destansı bekliyorum da destansı çıkması çok düşük. Böyle bir tane totem yapalım. Para alalım. Tamam. Totemimizi yaptık. Hadi mega kutudan. Ya abi hiçbir şey çıkmıyor. Çıkma oranımıza bir bakalım. Ee, büyükten çıkma oranı. Hmm. Tamam. Mega'dan tamam. Ama çıkmıyor işte. Bir tane daha karakter çıksa güzel olur da. Evet. Hadi ya, bir şey çıkmıyor. Buluk. Bir çıksın, çıkmaz kesin. Yuuu! Sondan Rosa çıkardık. İyi ya. İyi çıkardık. Bence iyi çıkardık. Sondan Rosa çıkardık. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars videosu için on iki like atarsanız gelir arkadaşlar. dört tane karakter çıkardık. Brock, El Primo, Carl, Rosa. Şöyle Rosa. Sondan Rosa çıktı. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Geldi. Görüşürüz. Bay bay. Evet.